Mesela Ali Erbaş'a mesela bu e, işte selamun aleyküm deyin, günaydın demeyin gibi şeyler yüzünden saldırılar oldu. Bu konuda e, Ali Erbaş haklı mı? Yerden göğe kadar değil, yerden arşa kadar haklı. Arkadaşlar İslam'da günaydın diye bir şey yoktur. Yani günaydın ne ya? Gün aydın. E, tamam ne olmuş? E, gördüm kör müyüm lan ben? Günaydın tamam ne olmuş? Selamun aleyküm. Aleykümselam. Oh ne güzel. Gördün mü bak? Allah'ın selamı üzerine olsun kardeşim. Bitti. Kardeşim günaydın nedir ya? Hi, how are you? Fine and you? Yakında buna dönecek. Şey de gitti. Hi. Merhaba Arapçadır arkadaşlar. Önce selamun aleyküm sonra merhaba diyebilirsin. Ama bizim memleketin conconları merhabayı Avrupa'ya çevirirler. Merhabalar, merhabalar yapıyorlar böyle. Merhaba kardeşim merhaba. Erkek gibi söyleyince o zaman ama Arap derler tabii. Merhaba deyince Avrupa oluyorsun, merhaba deyince ayı oluyorsun. Öyle hale getirdiler.